Corpus Sigorta Podcast serisi on yedinci bölüm. Mesleki sorumluluk sigortası nedir? Hizmet sunarken üçüncü kişilere zarar verme riski taşıyan doktor, mühendis, avukat, eczacı, mimar, mali müşavir ya da sigortacılar, mesleki sorumluluk sigortası konusunda mutlaka bilgilenmeli. Mesleki sorumluluk sigortası, kişilerin mesleki çalışmaları sırasında yapabileceği eksik veya yanlış işlemler sonucunda oluşan zararları karşılamak amacıyla düzenlenen poliçelere deniyor. Olası aksiliklerde ödenmek zorunda kalınabilecek yasal tazminatlar için koruma sağlayan bu sigorta türü, iş yeri veya meslek sahiplerinin poliçe dahilinde olan zararları karşısında ödemek zorunda kalacakları mali tazmin sorumluluğunu üstleniyor. Mesleki sorumluluk sigortasından faydalanabilen meslek grupları şu şekilde sıralanabilir. Mühendisler, mimarlar, avukatlar, sigorta acenteleri, brokerleri, yönetim danışmanları, seyahat acenteleri, medya çalışanları, çeviri büroları, bilgi işlem ya da programlama çalışanları, insan kaynakları, çağrı merkezleri, ekspertiz hizmetleri, serbest muhasebeciler, mali müşavirler. İlaveten kamu ve özel sağlık kuruluşlarında veya kendi muayenesinde çalışan tüm hekimler ve bu alanda uzman kişilerse zorunlu mesleki sorumluluk sigortası yaptırmakla yükümlü. Mesleki sorumluluk sigortası kapsamında olan durumlarsa şöyle sıralanabilir. Hatalı veya yanlış beyanda bulunma, yanıltıcı beyan verme. Mesleki hizmeti yerine getirmeme durumu oluştuğunda üçüncü şahıslar tarafından talep edilen tazminat. İhmal sonucu görevi aksatma, gizliliği ihlal. Mesleki sorumluluk sigortası genel olarak mahkeme masraflarını, avukatlık ücretlerini, mahkemeye katılma gibi gerekli durumlarda günlük masrafları, manevi tazminat taleplerini karşılar. Mesleki sorumluluk sigortasında farklı meslek dalları için belirlenmiş klozlar bulunuyor. Elbette sigorta şirketleriyle yapılacak sözleşmelere maddeler ekletilerek sözleşme kapsamı düzenlenebilir. Mesleki sorumluluk sigortası fiyatları ise sigortanın kapsamında yer alan durumlara ve belirtilen tazminat tutarına göre farklılık gösterebiliyor. Unutulmamalı ki mesleki sorumluluk sigortalarıyla hiç istenmeyen ancak öngörülemeyen iş kazalarından, ürünlerin görebileceği birçok hasar kaleminden, yazının girişinde vurguladığımız mesleklerin kendine has koşullarından kaynaklanabilecek hasarlar önlenebilir. Böylelikle meslek sahipleri ve hizmet ya da ürün alanları korunur. Kaynaklar mevzuat nokta gov nokta tr.